Çocuğumuzu evde şey olduk ya. Günah abi günah. Nerede bu?
Sabahın altısında kalkıyoruz, bomba sesleriyle uyanıyoruz. Acaba başıma mı düştü derken bakıyorsun ki başına düşmemiş. Yakın komşuna düşmüş ya da sokağına düşmüş. İşe gitmek istiyorsun. Arkamdan mı gelecek acaba bomba yoksa önüme mi düşecek? İşe gidecek miyim? İş yerime ulaştım mı? Eve nasıl döneceğim? Niye bu kadar kilis sahipsiz bırakılıyor? Bomba düşmeyen sokağımız kalmadı. Evimiz kalmadı. Yaralanmadık arkadaşımız kalmadı. Daha neyi bekliyorsunuz? Hani bizim devletimiz? Hani bizim seksen bir ilimiz? Hani biz kardeştik? Hani bir el parmakları gibiydik? Kimse kalmadı zaten. Herkes göç edip gidiyor. Yazık değil mi bu insanlara? Yazık değil mi bu halka? Hani burası Ensar şehriydi? Hani burası sahabeler şehriydi? Niye bu kadar sahipsiz bırakılıyoruz? Niye kimse buraları duymuyor? Niye bombalar altında yaşamaya mahkum ediliyoruz? Suçu nedir bu kilisin? Allah aşkına suçu nedir? Bu kadar insanı bağrına basmak mı? Ekmeğini paylaşmak mı? Aşını paylaşmak mı? Nedir bu kilisin başına gelenler? Devletimiz bu kadar güçsüz mü ya? Şu roketleri durduramayacak kadar güçsüz mü ya? Neymiş? Misliyle karşılık verildi. Ondan sonra da şu kadar adam öldürüldü. Ya biz misliyle karşılık verilmesini artık istemiyoruz. Mislinin bin beterini verilmesini istiyoruz ki artık şu bombalar dursun. Vallahi dayanacak halimiz kalmadı.
Devlet yok, devlet yok, devlet yok, yok, yok.
Çocuklar hep ana baba herkes paranoyak olmuş. Gelin de bakın şu sokaklara. <laughs> Bilmem hangi sanatçı bozuntuları geliyor da televizyonda demeç veriyor. Yok bir şey yok Kilis'te diye. Allah'tan korkun ve şu Kilis'e sahip çıkın. Kilis bir Halep olma yolunda, Kilis bir Suriye olma yolunda. Duyuyor musunuz bizi? seksen bir il duyuyor musun? İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Meclis sen duyuyor musun? Birbirinizi yemeyi bırakın da şu Kilis'e sahip çıkın. Yeter artık, usandık, bıktık. Bombalarla yaşamak istemiyoruz.